Benim bir tane hesabım vardı. Şu an Allah bilir kaç kaç yıldır girmiyorum. Evet, şurada Y B J iki yüz bir gün önce. Ben bu hesabı çok oynuyordum. O zamanlar zaten çok güzeldi. Serseri Mortis'im vardı. Edgar'ım yirmi yedi rütbeydi. Fang'im yirmi yedi rütbeydi. Mortis'im yirmi altı rütbeydi. Her şey çok güzeldi. Ama ben girdiğimde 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 zaten diyordu ki e-posta hesabınız kapanmıştır. Lütfen Google hizmetleriyle etkileşime geçiniz. Ben bu hesabı nasıl kurtaracağımı hiç bilmiyorum. Ben girdim hesabın e-postasını. Sonrasında zaten şeydi. Diyordu işte e-posta kapanmış. O zamanlar okul kapalı, okulu açık olduğu için zaten bana yasaktı tablet telefon. İşte en son iki yüz bir gün önce girdim. Şu an böyle nasıl geri alabilirim o hesabı biliyorsanız yorumlarda belirtin. İyi günler, hoşça kalın.